Irak ordusu Şii milislerle birlikte yürüttüğü operasyonlarda IŞİD'in elindeki El Elam kentini almayı başardı. El Elam, Tikrit'in alınması sürecinde son basamak olarak görülüyor. Ordunun bir sonraki hedefi Saddam Hüseyin'in memleketi Tikrit'i IŞİD'den kurtarmak. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, NATO'nun Rusya sınırında silahlanmasını eleştirerek bunun hiç de güven verici olmadığını söyledi. Lavrov, Avrupa Birliği'ni de Moskova ile Brüksel arasında ortaya çıkan gerginliği büyütmeye çalışmakla suçladı. Avrupa Birliği Maliye Bakanları Brüksel'deki toplantılarında Avrupa Komisyonu Başkanı Jean-Claude Juncker'in 315 milyar euroluk yatırım planına yeşil ışık yaktı. Juncker bu planla kıta ekonomisini canlandırmak ve milyonlarca kişiye iş imkanı sağlamayı hedefliyor. Kamu sektöründeki toplu iş sözleşmesi görüşmelerinin başarısız olmasının ardından Hizmet Sendikası Verdi uyarı grevlerini genişletme kararı aldı. Birçok kentte klinik, üniversite, belediye çalışanları ve öğretmenler iş bıraktı. İtalya Yüksek Mahkemesi eski Başbakan Berlusconi'nin reşit olmayan Ruby lakaplı hayat kadınıyla ilişkiye girdiği için aldığı cezaya yaptığı itirazı görüşmeye başladı. Berlusconi 7 yıl hapis ve ömür boyu kamu görevlerinden men cezası almıştı. Apple Watch, Apple Başkanı Tim Cook tarafından San Francisco'da düzenlenen bir etkinlikle tanıtıldı. Şarj süresi 18 saat olacak Watch, spor, klasik ve özel tasarım gibi 3 farklı modelle çıkıyor. iPhone üzerinden internete bağlanan Apple Watch, kısa mesaj ve Facebook bildirimlerini gösterecek.